Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT'ın Kumluca ve Kaş'taki araç filosunu güçlendiriyor. Bu sayede kanalizasyon gibi altyapı çalışmalarında da daha dinamik ve kaliteli bir hizmet mümkün olacak.
İhtiyacımız olan Kumluca Şube Müdürlüğü'ndeki vidanjör eksiğimizi başkanımız giderdi. Vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda kanalizasyon çekimini yapmak üzere görevlendirilecektir araç. Biz de vatandaşlarımızın sorunlarının giderileceği için memnunuz.
Bu aracımız da kombine kanal açma aracı olarak geçmektedir. Bizde bunun daha küçüğü var. O tabii kanalın içindeki pislikleri çekmemekteydi ve tıkanıklıklara zamanında müdahale edemiyorduk. Bu araç sayesinde tıkanıklıklara zamanında müdahale ediyoruz ve halkımıza daha iyi hizmet sunuyoruz. Bu sayede biz su basmadan öncelikli olarak önlemini almış olacağız.
Antalya için çalışıyoruz.